Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Transformice oynayacağız. Transformice nasıl bir oyun? Bir tane peynir var. Tabi burası serbest takılma odası. Peynir var bir tane. O peyniri böyle parkurlar falan yapıp geçip o peyniri alıp sonra da tekrar başladığınız yerdeki deliğe götüreceksiniz. Öyle bir oyun. Oyuna malca diyenler var bence. Bence öyle değil. Bu serbest takılma odası, eğer şu altta oda yazan yere /room 801 yazarsanız, yani 801 yazarsanız bu odaya gelirsiniz. Ben de her gün bunu oynuyorum. Adım Tunalo. Neden Lo olduğunu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Herkes Tuna diye isim bulmuş çünkü. Oyunda görüyorsanız benim profilimin yanında balerin kıyafeti, gülücük, damla, kalp, öyle şeyler var. Onlar ifade. Bir de sayılardan 1'e basarsanız, 1'den 9'a kadar böyle sayılara basarsanız üstünüzde bir tane ifade çıkıyor, böyle kızgınlık ifadesi. Öyle şeyler çıkıyor. Şu o profilimin yanındaki işaretlerin yanında da envanterimiz var. Böyle şeyler var. Burası böyle. Sadece tanıtım yapmak istedim. Eğer istiyorsanız bunun serisini de yaparım ben. Eğer isterseniz yorumlara yazın. Şimdi bu kadardı. Bu da bunların kurucusu. Ses geldi. Her neyse. Bunlar da Elise ve Papaeli. Yani oyunun kurucusu. Oyunun kurucusu Fransa'da yaşıyorlar. Ve bunlar Elise nasıl okunuyorsa, nasıl okunuyor? Her neyse. Nasıl okunuyorsa şu Elise ölmüş. Papael de Kendisi ölmüş yani. İntihar etmiş. Oyunu kurduktan sonra. Bunların ikisi yani oyunu kurmuş. Artık kim oyunu yönetiyor bilmiyoruz. Ne bilmiyorum. Her neyse. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yorum atın. Ve hoşçakalın.